Ben çocukluğumdan beri futbolu çok seviyordum. Yani oynamayı da seviyordum, kaleye geçmeyi de seviyordum. Ben 16 yaşında kaleci olmaya karar verdim. Yani biraz geç bir süreç. 16 yaşıma kadar hep futbol oynadım. Tesadüf eseri ben kaleye geçtim ve kalede devam etmem gerektiğine karar verildi ve o şekilde oldu. Yani 17 yaşında ben kaleciydim. Ama 16 yaşına karar vermiştim. Şimdi bizim dönemimizde açıkçası şartlar çok farklıydı. Yani saha şartları farklıydı, antrenör şartları farklıydı. Ben 16 yaşında amatör takımda oynarken, amatör takımın altyapısında oynarken daha doğrusu. Hocamız amatör takımının A takım kalecisinin askere gitmesiyle ben kaleye geçtim. Boyum uzun diye geçirdiler. Ben öyle kaldım. Altyapıda futbol oynamaya devam ettim. O zamanlar PAF takımı vardır. PAF takımda oynamaya başladım. Ama A takımda da kaleye geçmeye başladım. Tabii kaleci antrenörümüz falan yok. Yani ben kaleci antrenörü Antalyaspor'da gördüm. Çetin hocam vardır benim. Onunla gördüm. O zaman ben kaleci eğitimi almaya başladım. Kaleci eğitimi almaya başladığımda da yani yaşım 19'du. 19-20 idi yani. Dolayısıyla çok geç almaya başladık ama biz tabii yeteneğimizin bize vermiş olduğu ve bu işi çok sevmemiz, çalışmayı çok sevmemiz bizi belirli bir noktaya getirdi. Özellikle son 20 yılda kaleciliğin sadece üç direk arasında olmadığı, takıma da katkısı ve etkisiyle de ön plana gelişen bir meslek artık. Çünkü sadece top kurtarmak değil, artık oyun kurmada, oyun başlatmada, arkadaşlarını yönlendirmede, açıklarını kapatmasını sağlamak bakımından ortaya koyduğum performans, bunların hepsi aslında bu kalecilikle ilgili anlattığımız her şeyin içerisine giriyor. Şimdi günümüze baktığımız zaman kalecinin ayağı çok iyi olan kaleci arıyorlar şimdi. Önceden öyle bir şey yoktu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Schmeichel ayağıyla sadece topu uzaklaştırmak için vururdu. Eliyle daha çok oyun kurardı. Oliver Kahn keza aynı şekildeydi ama son 20 yıla baktığımız zaman kalecilik özellikleri çok üst seviyede olmasa bile bazen ayağı çok iyi diye dünyanın en büyük takımları bile kaleci transfer edebiliyor. Bu da şunu gösteriyor bize. Zaman ilerledikçe kalecilikte de aranılan çok farklı özellikler ortaya çıkıyor. Dünya geneline baktığımız zaman artık üst seviyede tek başına maç alan kaleci sayısı bence çok azaldı. O öncedendi. Bir kaleci önceden bir turnuvada bir takımını şampiyon yapabilirdi. Ama artık bunlar geride kaldı. Şu an sadece kalecilik mesleğinin gerektirdiklerini yerine doğru yapabilen kalecileri takımlar almaya çalışıyor. Sorduğun soru da çok geniş kapsamlı bir soru. Yani Ben kendi ülkemiz adına konuşabilirim. Bizim ülkemizde mesela Uğurcan, ben çok şu an beğendiğim, yıllardır, yani yıllardır derken Uğurcan aslında küçük ama ben 4 sene öncesinde de söylüyordum. Uğurcan uzun yıllar milli takımımızın kalesini koruyacak. Belki de Avrupa'ya şu an adım atabilecek ender kalecilerimizden bir tanesi olacak. Şimdi bizde en önemli şey doğru kaleci antrenörüyle beraber çalışabilmek. Çünkü o seni alıp bir yere, bir noktaya getirebilir. Eğer çalıştığın antrenörün sana herhangi bir şey vermezse olduğun yerde kalırsın. Kendi başına da pek fazla bir noktaya gelemezsin. Ben uçmamayı Datku'yla öğrendim. Yani meşhur bizim Fenerbahçe'mizin efsane kalecilerinden Datku'yla öğrendim. Uçma şeklimi Engin abiyle öğrendim. Yani hep öğreniyorsunuz bir şeyler ama teknik adamın, kaleci teknik direktörü diyelim ona, antrenörü diyelim. Bence çok önemli. Onun size sağlayacağı katkı, o zaten sizin şeklinizi belirliyor. Bir kere kaleci maç gününe kadar hep yorulur zaten saha içerisinde. Biz sadece maçta dinleniriz. Yani monoton bir metodumuz vardır, antrenman metodu. Hep aynı şeyler yaparsınız. Çok nadir şeyler değişir. Mesela milli takımdaki kaleci antrenmanınız farklıdır. Orada performansınızı korumaya yönelik daha çok zihinsel ve motivasyon antrenmanlar yaparsınız. Ama kulüpte daha çok kendinizi geliştirme ve nasıl katkı sağlayabileceğiniz antrenmanlar yaparsınız. Ama buradaki temel seçim bence kaleci antrenörünüzün doğru olması. Şimdi bize Paris Saint-Germain Akademisi'ni tanıştıran kişi sevgili Nihat. Yani ülkemizde tanıştıran kişi. Ve ben yıllardır gördüğüm ve şu an geldiği nokta itibariyle de bence çok önemli işlerin yapıldığı ve çok doğru şeylerin yapıldığı bir yer olarak görüyorum. Aslında bir model olarak da çok da örnek bir durum söz konusu. Tabii ki kendi metodu olan, kendi sistemi olan, kendi bünyesinde belirli bir çalışma prensibi olan bir kurumdan bahsediyoruz. Paris Saint-Germain'den bahsediyoruz. Bu şu an iyi bir noktada Türkiye'de. Belki de Nihat'ın kapısını çalıp bize bir şeyler verir misiniz denme noktasına gelmiş. Ve özellikle şimdi Kaleci Akademisi'nden bahsediyoruz. Bizim ülkemizde şu an Kaleci Akademisi var mı diye sorduğunuz zaman ben bir tane ya da iki tane var derim, üçüncüsü yok derim. Ama Paris Saint-Germain Kulübü'nün de Türkiye'de özellikle Kaleci Akademisi ile ilgili bu düşüncesinin olması bence ilerleyen yıllar açısından Türkiye'nin kaleciliğine katkısı bakımından son derece doğru bir karar olarak görüyorum. Artık her yerde futbol okulları var, işte Ya bir tanesi Paris Saint-Germain. Yani çok farklı okullar da var. Kulüplerin kendi okulları var, kendi altyapıları var. Buralarda yapılan seçmelerle bu yetenekli öğrencileri ön plana çıkarabiliyorsunuz. Tabii burada önemli olan seçilen bir öğrencinin devamlılığı. İşte burada işte beslenmesinden tutun da antrenman metotlarına kadar tutun, ailenin davranışlarına kadar birçok faktörler var. Bu faktörleri doğru dengelemek lazım. Ben şunu söyleyebilirim mesela aileler için kesinlikle ve kesinlikle baskıcı olmayın. Olmamaları lazım. Sadece futbolcu olacak diye bir çocuğu şartlamamaları lazım ki onun geleceğini karartmamak gerekir. Futboldan beklediğimiz o kadar büyük isimler olacağını tahmin ettiğimiz futbolcular vardı ki hiçbiri olamadı. Olamayabiliyor. Dolayısıyla futbolu seven, yapan ama diğer taraftan da eğitimini bırakmayan bir nesil olsun. Ben ailelere diyeceğim bu noktada bu olur. Bir de kardeşlerime şunu söyleyebilirim, çocuklarımıza şunu söyleyebilirim. Bu işin temelinde çalışmak, inanmak ve güven. Yani kendine özgüven. Bunlar önemli şeyler. Tabii ki sevgi vardır, saygı vardır, verilen antrenman programlarını yapmak vardır ama siz yeteneğinizle beraber bu saydığım unsurları da bir araya koyarsanız iyi bir futbolcu neden olmayasınız? Şimdi sizin akademimizin eğitim programında bildiğim için söylüyorum. Bir kere iki kazancı olacak. Bir, ki bence benim için en değerli olan odur. Bir karakter oturtuyorsunuz. Bir insan yetiştiriyorsunuz siz. İkincisi, bir spor kültürü veriyorsunuz gelen çocuğa. Tabii sporcu olup olmaması, ben Paris Saint-Germain'in mutlaka amaçlar içerisinde sporcu yetiştirmeyi planladığını biliyorum. Ama siz önce insan ve önce bir değer çıksın diyorsunuz. Ben bu anlamda sizleri örnek gösterilecek, takdir edilecek bir konumda olduğunuzu açık açık ifade ediyorum. Her yerde bunu söylüyorum. Tavsiyem tabii ki sizlerin de yeriniz varsa velilerin sizlere gelip başvurmaları.